Hazır. Beyaz bayrak kaldırılmak üzere artık. Şimdi start verildi ve koşu başladı. on beş numaralı İsmail Han Bey ve bir numaralı Mustican yaklaşık üç boya kadar kaybettiler. Bu isimlere on dört numaralı Alsafyam da katıldı. O da üç boya kadar kaybetti. Süratli Safkan beş numaralı Döver öne geldi. iki boy fark yaptı. İkinciliğe iki numaralı Tek Kurşun sokuldu. Tek Kurşun'un dışında yarım boy kadar önüne geçti şimdi dokuz numaralı Yağız Alp. Yağız Alp'in dışında Ekürüler'den yedi numaralı Dört Nal Bey'i. Dört Nal Bey'in dışında da bu metrelerde sekiz numaralı Boztepe Bey'i var. Boztepe Bey'in yaklaşık beş boy kadar gerisinde dört numaralı Hızlıysan Yakala, onun dışında on altı numaralı Uzayhan. Uzayhan'ın da üç boy kadar gerisinde on bir numaralı Oğlum Benimle birlikte on iki numaralı Dağ Avcısı'nı izliyorum. Bu sırayla atlar sekiz yüz metre start yerini geride bıraktılar. Son altı yüz metreye doğru ilerlenirken beş numaralı Döver'in liderliği devam ediyor. İkinciliği orta kulvardan yedi numaralı Dört Nal Bey sokuldu. Bariyer dibinde dokuz numaralı dokuz numaralı Yağız Alp var. Yağız Alp'in dışına kadar geldi şimdi üç numaralı Acı Dilli Fatih. En dış kulvardaysa sekiz numaralı Boztepe Bey ve on iki numaralı Dağ Avcısı var. Son dört yüz metreye doğru ilerlenirken startla beraber aldığı liderliği beş numaralı Döver düzlüğe taşıdı. İkincilikte yine dokuz numaralı Yağız Alp var, dış kulvardan üçüncülüğe sokuldu on iki numaralı Dağ Avcısı. Bariyer dibinde ise on numaralı İlkayoğlu ile birlikte Ekürüler'den bir numaralı Mustican var. Son ikize doğru ilerleniyor. Orta kulvardaki beş numaralı Döver liderliğini sürdürüyordu. Fakat dış kulvardan üç numaralı Acı Dilli Fatih geldi. Bariyer dibine ise Ekürüler'den bir numaralı Mustican da aldı. Dış kulvardaki üç numaralı Acı Dilli Fatih yarışın liderliğini aldı. Farkı da iki boya kadar çıkardı. Fark açılmaya başladı. İkincilikte beş numaralı Döver var. Son metreler geçiliyor. üç numaralı Acı Dilli Fatih gecenin kapanış koşusunu kazanıyor. beş numaralı Döver ikinci, bir numaralı Mustican üçüncü, on iki numaralı Dağ Avcısı dördüncü. Tabelanın son basamağı ise dokuz numaralı Yağız Alp'e gitti. Gecenin son koşusunu üç numaralı Acı Dilli Fatih Abdullah Çankaya ile kazandı.